Selamünaleyküm vefalı dostlar. An itibariyle Denizli'deyiz. Bugün ve yarın Denizli ve Uşak gıda kolisi, zekat, fitre dağıtımlarımız devam edecek. Diyanet Vakfı ile birlikte yaptığımız Diyanet Vakfı'nın Beklenen Sensin, Vefa Uluslararası İnsani Yardım Derneği'nin Ramazan'da Bütün İyilikler Canı Gönülden kampanyasıyla tüm Türkiye'de on iki ile ulaştık ve dünyanın yetmiş ülkesinde yardımseverlerin zekatlarını kimsesizlere, fakirlere, yoksullara dağıtmaya devam ediyoruz. Bağışlardan Allah razı olsun. Selamlar.
Tatlı günler, bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter. İçimden geçeni sana anlatabilsem, kalbimin sesini bir dinletebilsem.